Şimdi de sizlere Nevşehir'de keşfedilen dünyanın en büyük yeraltı şehrini tanıtacağım. Bilenleriniz vardır. Genellikle yeraltı şehirleri düzgün ve daha müsait bir alanda inşa edilmiştir. Ama bu yeraltı şehri diğerlerinin aksine eğimin neredeyse sıfır olduğu bugünkü şehrin en üst tarafına kurulmuştur. Bu açıdan hem Nevşehir için hem de Türkiye turizmi açısı için büyük bir kazanım olacaktır. Sizlere daha net ve geniş açılı bir görüntü sağlamak için ilk olarak uzaktan çekim yapacağım. Daha sonra yakın çekim yapmak için yukarı doğru çıkacağım. Evet, şu an yaklaşık olarak üç yüz dört yüz metre daha yaklaştık. Yeraltı şehrini daha iyi görebiliyorsunuz şu an. Evet, devam ediyoruz. Evet, an itibariyle tırmanışımız devam ediyor. Ee, biraz daha yukarı çıkmamız gerekiyor. Evet. Şu an yeraltı şehrinin dibinde sayılırız. Gördüğünüz üzere oyukları dahi görebiliyorsunuz. Daha yakından çekim yapacağız. Şu anda tam kazıların olduğu yere vardık. Sizlerin de gördüğü gibi oyuklar daha net görülebiliyor. Ama tabii bu çekimi yaparken size söylemek istediğim bir şey var. Buralar daha önce komple yerleşim alanıydı. Halen de yakında zaten e, binalar var. Tabii bu insanlar biraz sıkıntı yaşadı. Halen de yaşıyorlar. E, o yüzden onlar da inşallah en kısa sürede bu sıkıntıyı aşarlar. Çekimimize devam ediyoruz.
Gördüğünüz gibi muazzam değil mi? Biraz daha yukarı çıkalım. Biraz önce çekim için uyarı aldık. Çekim yapmak yasakmış. Tabii biz de bunu uzun yapmayacağız. Ama şuraları çekemeden de geçmeyeceğiz. Oo. Gördüğünüz gibi yerin altına şöyle duvar da inşa edilmiş. Gerçekten muazzam. Çekime kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mutlaka gelip görmenizi tavsiye ediyorum. Çekimimizin son kısmını yapıyoruz. Şöyle de gösterdikten sonra çekimimizi burada bitiriyoruz. Çekimi bitireceğimi söylemiştim ama daha güzel bir yere rastladım. Oralarda çekmek istiyorum. Daha yakından göstereyim size. Oo, inanılmaz.
Şurayı göstermeden geçemeyeceğim. Evet. Çekimimizi burada bitiriyoruz.